Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA Mobile oynayacağız. Hemen canlı etkinliklerden FIFA Dünya Kupası'na giriyoruz. Ben acemiyle oynayacağım. Çünkü ilk defa oynayacağım. Katar var. Arjantin var. Fransa var. Ben şey seçeceğim ya. Arjantin'i seçeceğim ben. Arjantin'de Messi var. Çok güzel. Evet. Hemen oynayalım. İlk şeyimiz Suudi Arabistan'la. Hızlıca devam edelim. Hızlı, hızlı, hızlı. Evet. Evet, başlıyor şu anda. Hemen atağa doğru şey yapalım. Atakta oynayacağız. Messi nerede ki Messi? Evet. Messi şurada gördüm. Evet, ilerliyoruz. Evet, çok güzel. Hızlı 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 hızlı. Vur. Gol. İşte bu. İşte bu. Messi, adamın Messi. Kimira bu? Oo, Dünya Kupası ne ben olacak lan? Gol. Oo. Messi nerede lan? Girdim lan. Ha, onuncu saniyede iki gol attım. Var mı lan benimle yarışacak? Hadi gelin. Gelin lan. Evet, onu geriye aldım. İşte bu. İşte her şey planlıydı. Ha, bu plan bozuldu ama. Hayır. Kimira baba? Fuck you. Dal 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 dal. Allah. Ya. Hak. Evet. Evet, ufak bir baskın yedim. Sessiz konuşacağım. Evet, işte bu. Güzel bir başladık ha. dört sıfır buradan döndüremezler herhalde. beşinci saniye döndürebilirler.
Evet. Oh. Oh. Adam işte Arjantin havasına hep Dünya Kupası'nda çok güzel atıyorlar ha. En iyisi bunlar diyebilirim. Ben Ronaldo'nun bakmadım ama Ronaldo da iyidir bence. Evet. Koş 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 koş. Vur bir tane. Hayır. Hop. Hop. Belki başka birine oynatacakmıştı. Aynen öyle olmuş. Yes be, gol. Romeo. Ne yapıyorsun lan? İyi bir oyuncu galiba. Baksana sevimli. Hızlı hızlı hızlı. Kayalım bir tane. Atalım. Ne oldu ya? Yine kayarım ki ben. Allah. Koş. Aa, Neymar. Aa, Neymar demişim, Messi. Vur. İşte. yedi sıfır buradan dönülmez. Buradan dönülmez. Yok yok, bundan atamayız. Ben bunu yüze kadar kasarım. Ne oluyor lan? Üf, niye devre arası oldu ya? Hızlı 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 hızlı. Hop. Abi. Hop. Aha, aldım. Vallahi aldım. Ya. Hayır. Nasıl yaptım ya onu? Vur. İşte bu. Hızlı hızlı hızlı. Vur. Ah. Hadi kanka. Oraya geldim, boş bırakmayalım. Hoppa. İşte bu. sekiz sıfır oldu yani. Bunun önüne geçilmez herhalde. Fenerbahçe değillerse, onlar iyi oynamıyorlarsa sorun olmaz. Hoppa. Hay hay yavrum hay hay. dokuz sıfır easy peasy. Bakalım. Allah, bismillah. Ya hak. Hop, hoppa, hop, hoppa. Hop, hoppa. Hop. Hop.
Çok o dostum. Tamam bitti. Top. Çok o dostum. Gelir, gelir miydi ya? Neyse. Basit. Ama şuradan vur pas atarsak. Tık. Ah. Kötü oldu, kötü oldu. Gitti pas gitti. Pas atacaktım olmadı. Neyse. Messi gitti mi lan? Ha yok, Messi duruyormuş. Ya ne oluyor dedim. Başka kim on numara dedim. Hoppa. Hoppa. Koş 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 koş. Attı. İşte bu. Messi bir kere gol attı, daha da atamadı hala. Evet. Hızlı. Al. Ya bırak lan topu. Hop hop. Hoppa. Yarın ilk ders beden en güzel bize. Ee, on bir sıfır. Bitti maç bitti. Evet. Bakalım kaç dakikamız olmuş. yedi dakikalık bir video size yeter diye düşünüyorum. Maçımız bitti zaten. Bir kere gol atabilirlerse belki şunu kaydıktan sonra biter dediğim gibi. Neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar.